Merhaba sayın bahçe dostlarım. Bugün size klematis çoğaltmasını anlatacağım. Ben klematis çoğaltırken en etkili yöntem olarak laminektomiyi seviyorum. Laminektomi nedir? Kısaca bahsedeyim. Laminektomi, başka bitkiler zaten bunu doğada kendi kendilerine yapıyor. Özellikle çilek. Ana bitki dururken bitkinin ana bitkiden koparmadan bir yan dalını alıyoruz. Onu köklenecek şekilde şöyle bir ince bir bıçakla ortasından çiziyoruz fakat koparmamaya çalışarak ve onu toprağa gömüp üstünü kapatıyoruz. üç ay sonra bitkimiz köklenmiş oluyor. Onu ana gövdeden ayırarak ikinci bir bitkiye sahip oluyoruz. Şimdi hemen ben gösteriyorum. Bakın bu klematisimin ana dalından ayırdığım bir yan dal. Bunu toprağa yakın olacak bir şekilde yere doğru meyil ettirmiştim. Şimdi o bitkimin bir tane dalını alıyorum. Toprağa sokacağım kısmı güzelce ortadan, ama bunun bir bitkinin muhakkak en az iki yaşında olması lazım. Yeni ektiğiniz bitkiden laminektomi yapamazsınız. Bitkiniz biraz yaşı olan bir bitki olsun. Daha sonra da bitkinin özellikle böyle sadece yeşil değil kahverengileşmiş, yani yarı odunsu dallarından birini alıyoruz ve ortadan güzel bir şekilde bunu temiz bir bıçakla ikiye açıyoruz. Koparmadan. Yani burada bitkinin köklenmesi kolay olsun diye aslında bir kanırtıyoruz orayı. Hatta o araya bitki kolay köklensin diye bir tane küçük bir çöp falan da koyabiliriz. Daha sonra bitkimizi alıyoruz. Bir de bromik asit içeren bal, köklenme hormonu içeriyor. Sürerek hem antiseptik özelliği de var. Bitkimizin bu kısmını güzelle balla da sıvazlıyoruz. Daha sonra toprağa yerleştiriyoruz ve üstünü toprağımızla kapatarak can suyumuzu veriyoruz. Böylelikle ikinci bir klematisimiz üç ay sonra hazır olmuş olacak. Evet, yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.